Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugünkü sohbetimde sizlere Kur'an'da kadının miras hakkı ne kadar ve tabii ki İslam hukukunda uygulana gelen bizim örf ve geleneklerimizde de gördüğümüz erkeğe kadının iki katı miras verilir. Yani nedir? Erkeğe iki, kadına bir pay olarak. Şimdi İslam hukukunda bu feraiz bölümünde yer alıyor. Feraiz bölümünde muris, veraset, bunun yanında alt, üst, akrabalar e, konuları çok uzun bir şekilde yer alıyor. Peygamberimiz de bu miras konusunda şöyle buyurmuşlardır. Feraizi öğreniniz çünkü o ilmin yarısıdır diye buyurmuşlardır. Değerli arkadaşlar, ben burada farklı bir bakış açısıyla Allah'ın muradını, bu miras ile ilgili ayetlerini anlamaya, değerlendirmeye, analitik bir şekilde bakmaya, yani çözümlemeye çalışacağım. Gerçekten de Allah kesin bir hüküm olarak bu miras ayetlerinin indiği çağda kesin bir hüküm olarak hem o hem o çağı kapsayan hem de daha sonra gelen bütün çağları kapsayan bir hüküm olarak mı indi? Allah'ın muradı o muydu? Yoksa o çağda var olan bütün sistemlerde kadına yaklaşım, kadına mirastan pay verilme konusunda Allah o çağda en iyisini önümüze koyup işte size bir örnek. Bu örneğe bakarak gelişen toplumsal olaylarda, sosyal olaylarda, ekonomik olaylarda, hukuki alanlarda, gelişen bütün bu alanlarda siz içinde bulunduğunuz çağın şartlarına göre benim o çağda koyduğum bu ölçülere bakıp en iyisini yapın diye bir örnek modelleme mi? Bakınız, burası çok önemli. Bugün İslam hukukunun ve İslam dünyasının içerisinde bulunduğu en büyük problemlerden birisi içtihat kapısının kapalı olması.
Ve tabii ki değerli arkadaşlar, İslam hukukunun böylelikle içtihat kapısının kapalı olması dolayısıyla İslam hukukunun donuk, statik ve eski dönemlerde meydana gelen olaylara çözüm üretilen bir mirası önümüzde buluyor ve böylelikle bu önümüzde bulduğumuz miras ile yeni problemlere çözüm bulamıyoruz. Yani İslam hukukunu dinamik bir halden statik, donuk, dogmatik bir duruma sokuyoruz. Bu da İslam dünyasını büyük sıkıntılara sokuyor maalesef. Bu nedenle değerli arkadaşlar, benim değerlendirmem şu. Şimdi miras ile ilgili ayeti kerimeler Bakara yüz seksen, Ahzab altı, Nisa, e, Nisa on bir. En önemlisi de on bir. Çünkü esas burada işte erkeğe verilen pay ve kadına verilen pay bu ayeti kerimede belirtiliyor. Nedir o? Allah çocuklarınız hakkında erkeğe iki kadının hissesi kadar. Yani erkeğe iki, kadına bir. Başta yanlış söylemiş olabilirim. Heyecanımı maruz görün lütfen. Demek ki erkeğe iki, kadına bir. Genellikle bu ayeti kerimeye bakılarak İslam hukuku oluşturulmuş. Değerli arkadaşlar, ya hocam sen ne diyorsun? Yani bu kadar önümüzde kadim bir e, İslam hukuku kültürü var. Mezheplerin görüşleri var. Fıkhi alanda feraiz diye bir bölüm var. En akıllısı sen misin? Sen Allah'ın hükümlerini mi değiştiriyorsun? Haşa. Değerli arkadaşlar, ben Allah'ın hükümlerini anlamaya ve anlarken de Allah'ın hükümlerinin her çağda insanların problemlerine dinamik bir şekilde çözüm bulduğuna inanıyorum. Şimdi bu girişten sonra ben bu konuda, bu konuda miras konusunda ve boşanma konusunda ve diğer hüküm bildiren ayetlerde genel çerçevede şöyle bir bakış sergiliyorum. Kur'an'dan anladığım bu. Allah Celle Celaluhu değerli arkadaşlar, o günkü toplumu tabii ki ve problemlerini en iyi bilen ve mutlak bilgiye sahip olan ve o günkü toplum problemlerine kendi iradesi, ilmi, adaleti ile en iyi ve mutlak çözümü sunan yüce bir güç ve bu konuda hüküm veren tek yetki sahibi kişidir. Yüce Allah'tır. Bu nedenle değerli arkadaşlar, o günkü dünya ekonomik sistemi içerisinde ve kadının statüsü konumunda, daha doğrusu o günkü kadının statüsüne baktığımız zaman ve o günkü ekonomik sisteme baktığımız zaman kadının yerini daha iyi anlayabiliyoruz. Neydi kadının yeri? Özellikle işte o cahiliye toplumu dediğimiz Hicaz bölgesinde kadının haklarının en fazla ihlal edildiği o dönemde, en üst seviyede ihlal edildiği, kadının ayrımcılığa tabi tutulduğu, her şeyden neredeyse mahrum edildiği bir çağda Allah böyle adaletsiz bir toplumu önümüze koyuyor ve o toplum üzerinden bize bir hedef gösteriyor. O hedefte nedir? Siz en iyisini yapın, kadına miras konusunda en adaletli bir şekilde payını verin. İşte size alın bir örnek. Örneğin bu şekilde ben bir sizin önünüze alternatif sunuyorum. Ve tabii ki Yüce Allah bunu önüne, önlerine koyduğu için inananların ne yapıyorlar o inananlar? O günkü kanı, kadının toplam e, toplum içerisindeki o mirastan hak almama durumunu Allah'ın ayetlerine bakarak itirazsız bir şekilde uygulamaya çaba gösteriyorlardı. Değerli arkadaşlar, sonuç olarak şunu diyorum. Allah o günkü toplum üzerinden kadına yapılan haksızlıkları asgari seviyeye indirmeye çalışmış. O günkü toplum üzerinden kadının hukuksal anlamda miras konusunda tamamen mahrum edil, edilen bir toplumda Allah kadınlara mirastan pay hakkı sunmuş. Değerli arkadaşlar, şimdi Allah'ın e, bu erkeğe iki, kadına bir e, miras hakkı tanıması ile ilgili bu ayeti kerimeyi daha iyi anlama, anlayabilmemiz için o günkü cahiliye toplumunda yapılan uygulamalara bakmamız lazım. Örneğin şöyle bir e, olay anlatılır bu ayetlerin inişiyle ilgili. Tabii kadına özellikle e, eğer bir babanın erkek çocuğu yoktur, sadece kız çocukları var ise Zaten kökten onlara herhangi bir miras verilmiyordu. Bu kızlar evlenip gidecek. Evlendikleri kocalara mı kalsın bu mal, mülk, servet deniliyor ve kesinlikle kadınlara miras verilmiyordu. Eğer erkek e, kardeşi yoksa. Eh erkek kardeşi varsa erkek kardeşinin e, merhametine kalmıştı. Belki böyle ucundan biraz koklatıyor, onlara da zar zor da olsa çok mini paylar veriyordu. Şöyle bir örnek anlatılır. Ee, sahabelerden e, birisinin sahabelerden birisi vefat ediyor. Arkasında da üç tane kız çocuğu bırakıyor. Erkek çocuğu yok. Vefat eden sahabenin e, erkek kardeşi, yani kızların amcası diyor ki abimiz öldü. E, ne yapalım? Mirası ortada. E, kesinlikle biz kızlara böyle bir pay vermeyiz. Neticede kızlar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Ey Allah'ın Resulü, İslam dini adalet dini, Allah merhametli, sen de müminlere karşı şefkatli ve merhametlisin. Şimdi sen bizim hakkımızı, hukukumuzu eski devirlerde olduğu gibi yedirecek misin? Bize bunlar bir pay vermeyecek mi amcalarımız? Babamız öldü, bütün servete onlar kondu diye şikayette bulunuyorlar. Peygamberimiz o hanımefendilere, o kızlara diyor ki şimdilik bir gidin. Bu konuda ben kendi yanımdan, kafamdan bir hüküm veremem. Bakalım Allah ne ayeti gönderecek. Ve ardından bu ayeti kerime geliyor. Ve ne diyor? Allah çocuklarınız hakkında erkeğe iki kadın hissesi kadar tavsiye eder. Bu ayeti kerime geldi. Elmalı Hamdi Yazır da böyle diyor. Ama bunun yanında e, ard arda mirasla ilgili diğer ayeti kerimeler de geliyor. Dediğim gibi bakabilirsiniz. Nisa yine yüz yetmiş altı, e, başka Nisa otuz üç. Orada da diyor ki eğer ölen kişinin geride erkek çocuğu yok, sadece kız çocukları varsa e, mirasın e, yarısı onlaradır diye ayeti kerimede iniyor. Böylelikle değerli arkadaşlar, hiç verilmeyen bir sistemde kadının tamamen dışlandığı, miras konusunda yok sayıldığı, türlü hilelerle elinden gasp edildiği o mirası Allah bu şekilde taksim ediyor. O döneme ait ideal bir çözüm bu. Hiç verilmeyen bir dönemde kadınlara Allah bir miras taksimini o döneme, o cahiliye dönemine ne yapıyor? Onların zihnine ve hukuki hayatlarına, güncel hayatlarına sokmaya çalışıyor.
Evet değerli arkadaşlar. Demek ki buradan şu anlaşılıyor. Eğer içinde bulunduğumuz şartlar, bakınız çok dikkat ediniz buraya. İçinde bulunduğumuz şartlar, kadının, kadının eğer Kur'an'da Allah'ın model olarak verdiği, o çağa ait en iyi çözüm olarak verdiği, sunduğu bu pay eğer şartlar değişir, kadını mağdur edecek bir duruma gelirse, işte orada yine Allah bu örneğe bakarak siz yine içinde bulunduğunuz şartlarda kadına en iyisini verin diyor. Evet, bu ayetlerden bunu anlıyoruz değerli arkadaşlar. Günümüze gelecek olursak değerli arkadaşlar, kadının da iş hayatındaki durumu, bunun yanında sosyal hayattaki durumu, eşinden boşanan kadınların düşünün ne kadar mağdur olduklarını, eğer iş hayatına da atılmıyorlarsa ne kadar mağdur olduklarını hepimiz biliyoruz. Bu nedenle Allah hiçbir zaman erkek ve kadın ayrımı yapmadan hiçbir insanın ne kadın olsun ne erkek olsun zarar görmesini, haksızlığa uğramasını elbette istemez. Bu çerçevede ayetleri değerlendirmemiz dileğiyle şimdilik sohbetimi burada bırakıyor. Bundan sonraki videoda boşanma ile ilgili ayetleri bu şekilde kısaca değerlendir- değerlendirmeye çalışacağım inşallah. Arkadaşlar, bundan sonraki video, videoda boşanma dedim ya, hemen şunu söyleyeyim. üçten dokuza kadar boş ol dediğin zaman acaba kadını boşamak o kadar kolay mı? Allah bu kadar adaletsiz mi? Allah erkeğin iki dudağı arasında üçten dokuza kadar boş ol deyip bir kadının dünyasını, duygularını, hayallerini, ümitlerini acaba yıkar mı? Böyle bir fırsat vermiş mi? Bu bir. İkincisi, acaba Allah bir olan evliliği dörde kadar çıkarmış mı? Dörde kadar evlilik yetkisi e, erkeklerde böyle bir dörde kadar evlenme durumu caiz mi değil mi? Böyle bir yetkileri var mı? Bunları da ele alacağız. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Amacımız burada Allah'ın muradını, insanların faydasını gözetme ve adil olma çerçevesinde anlamaya çalışmaktır. Hepinize saygı ve sevgilerimle hoşça kalın, esen kalın.